Kaderimde yalnızlık varsa sevdamda yanlış yoktur.
Sevdamda acı varsa sevdiğimde pişmanlık yoktur.
Bir karanlık hikayeydi, ortasına düştüm. Aslında yarınlardan bahsediyordu. Okumak istemedim cümleler. Küskündüm kendime. Sevmenin girdabında dönmekti korktum. Yarınsız düşlerde ürktüm. Sonra özveri kaynaklı sözler vardı. Aklımda tutmak için çırpındığım, gecenin sesinden fırlarcasına kulaklarıma doluşan cümlelerdi. Bir ertesi gün koşuşturarak peşinde koşacağım yaşamın bu kısmıydı. Aslında merak içinde dalışlarla beynimde sanki obruk çukurları açılıyordu. Sevmek, vazgeçemeyeceğin zamanların içinde korkusuzca peşine düşeceğin. Aklında ne varsa sanki hepsi birlik olmuş bir düş veya düşman, düşman olmuşçasına ardı arkası bulunamaz diye kendi dişlerimi sıkarak birkaç kelimeden korkar olmuştum. Kendimi anlattıkça onu dinlemek de gümbürtüye gitmişti. Kim bilir kaç saati konuşmam veya zaman ardında bırakmıştı beni. Aklıma bile gelmedi. Onu oyalayacağım ki sevmenin ilk köprüsüydü ona anlattığım. Hastanelerde kaldığım çaresizlikleri ne kadar zamana anlattım ki bilmiyorum. Sonraları yalnızlığın kuru gürültüleri ürküttü beni. Öylesine bir öykü ki, öylesine bir öyküsü ki neyin doğru nelerin yanlış olduğunu da bilmeden yaşam zamanlarını yaşadım. Yaşadım ki artık sevmenin dışında bırakırken, bu bırakışın zamanı olmadı derken bir gün biraz da dağınık zamanlarımda eski sevgini, acılanmalarını def etme zamanlarının geldiği bir zamandı. Bir bakış ve bir sesle bir gülümseme sonrasında inanılamayacak bir bakışın içinde buldum kendimi. Evet, yıllar sonra ben de sevdim diyebileceğim bir düş rüyasıydı sanki. Düştü gözlerim yolların arkasına bekleyişle derken Belki de son yılların huzuru vardı içimde. Öfke ya ardına ne zaman saklansam, canım hep yandı, yandı canım hep yandı. Hep ardından koştuğum yılların acılanmalarını yaşadım. Canım hep yandı, canım hep yandı, yandı canım. Şiirler Mavili Gökyüzünde, şiir Can Bestekar, Aziz Can Dost. Kaleminiz yüreğiniz var olsun, saygılar.